Avukatlarım haber vermişler herhalde. Sözleşmeyi feshettim.
Kartal Bey, bu ne acele, hemen celallendiniz ya. Bakın Gülizar bir seçim yaptı ama ben yapmadım. Yani müzik benim hayatımın en önemli şeyi yani. Bakın bu konuda çok netim. Yalanım varsa ölümü öpün ya.
İyi. Yolun açık olsun o zaman.
Yani birçok şarkının aranjesi bana ait. Birkaç beste benim bestem. Yani sizin karşınızda bir cevher duruyor Kartal Bey.
Ben sana anlatamadım galiba Fettah. İstersen tane tane söyleyeyim. Sen bu kapıdan Gülizar sayesinde girdin.
Yani şimdi kapının önüne mi koyuyorsunuz?
Bu arada şarkıların bütün hakkı bende. Yani alacak verecek yok. Sağda solda çırpınma, tazminatını misliyle ödetirim.
O gün öyle demiyordun ama. Ha, sizin dayalığınız köprüyü geçene kadar mı ya?
Hayat. Onu bu sözleşmeyi imzalamadan önce düşünecektiniz. Artık o şarkıları ne sen ne de Gülizar çalabilir.
Vallahi al başımızın gözümüzün sadakası olsun sana ya. Tamam mı? Ama bizim bak yüreğimiz var Kartal Söz. Biz istersek daha iyilerini yaparız, tamam mı? Hadi sana eyvallah.
Da hala biz diyorsun ya. Görmüyor musun? Asıl kazığın büyüğünü sana Gülizar attı. Aşkıyla kaçıp seni yarı yolda bıraktı. Daha bu hayattan öğreneceğin çok şey var Fettah.
Vallahi bana bak Kartal Söz. Sen bizi boş ver, bize bir şey olmaz da. Ah sen burada kibrinle boğulursun ha. Hadi kolay gelsin.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.